Illustrator içinde yaptığımız çalışmaların vektörel özellikte çizimler olduğundan ve vektörel çizimin ne olduğundan bahsetmiştik. Aynı şekilde çizim yapacağımız zaman da bu özellikleri aklımızda tutarak birkaç kavrama göz atmakta yarar vardır. Path yani yol kavramı Illustrator programında çizimin temelidir. Kısaca yol, çalışma alanında iki nokta arasını birleştiren çizgidir. Bu çizgi düz bir hat izleyebileceği gibi bir eğriden de oluşabilir. Yollar birleşerek düzlemler ortaya çıkarabilir ve şekiller oluşturulabilir. Illustrator içinde oluşturduğumuz iki noktayı birleştiren çizgiler açık yolları Open Path, çizgilerden ortaya çıkan düzlemler ise kapalı yolları yani Closed Paths anlatır. Açık yollarda başlangıç ve bitiş noktaları farklı yerlerdedir. Ancak düzlemlerde ve şekillerde bu noktaların aynı yer olduğundan söz edebiliriz. Uygulama içinde çizim araçları yardımıyla oluşturduğumuz şekilleri biçimlendirmede klavyemizdeki bazı tuşlardan da yardım alırız. Bu tuşlar özellikle belirli nesnelerin çizilmesinde önemli rol oynarlar. Örneğin Tools menüsünden dikdörtgen aracı seçerek çalışma alanımızda bir dikdörtgen çizelim. Basitçe farenin sol tuşuna basıp çektiğimizde bir dikdörtgen çizdiğimizi fark edeceksiniz. Eğer aynı işlemi klavyeden Shift tuşuna basılı olarak yaparsak da bu sefer dört kenar uzunluğu birbirine eşit bir dörtgen yani bir kare çizdiğimizi fark edebilirsiniz. Klavyeden bu tuşları kullanmadaki en önemli nokta bu tuşların çizim esnasında sürekli basılı tutulmasıdır. Şekli farenin sol tuşuna basıp çizmeye başladıktan sonra anahtar tuşa klavyeden basar ve şekil istediğimiz büyüklüğe gelene kadar elimizi çekmeyiz. Daha sonra bu boyutlandırmanın bozulmaması için önce farenin sol tuşunu, sonrasında da anahtar tuşu bırakarak istediğimiz sonuca ulaşabiliriz. Dörtgen çizme işlemini klavyeden alt tuşuna basılı olarak yaparsak merkezden dışarı doğru bir dikdörtgen çizebiliriz. Aynı işlemi Shift ve Alt tuşuna basılı yaparsak da bir kareyi merkezden dışarı doğru çizebiliriz. Aynı şekilde elips aracıyla da şekil çizmek istediğimizde mouse'la istediğimiz elipsi oluşturup bırakarak şeklimize ulaşabiliriz. Shift tuşu yardımıyla bir çember veya daire çizebileceğimiz gibi Alt ve Shift tuşunu aynı anda kullanarak merkezden dışarı doğru çizilen bir daire veya çember oluşturabiliriz.
Elips aracı, dikdörtgen çizme aracı Tools menüsünde aynı tuşun altına gizlenmiş durumdadır. Aynı şekilde diğer basit çizim araçları da bu tool'un altında sıralanmaktadır. Dilerseniz bu parçayı tear off, yani kopartma butonuyla sahnede farklı bir yere taşıyıp basit şekilleri kullanırken çok daha hızlı hareket edebilirsiniz. Bu uygulamayı Illustrator programı içinde alt menüsü olan tüm araçlar için kullanabilirsiniz. Bir aracın alt menüsü olup olmadığını ise butonunun yanındaki küçük tırnak işaretinden anlayabilirsiniz. Örneğimize aynı menüde bulunan çokgen aracı ile devam edelim. Çokgen aracıyla çizime başladıktan sonra eğer Shift tuşuna basılı tutarsak çokgenimizin alt ve üst kenarının dokümanımızın alt ve üstüne paralel olarak çizildiğini görebiliriz. Yine farenin sol tuşundan parmağımızı çekmeden yön tuşlarını kullanırsak da çokgenin kenar sayısını yukarı tuşla arttırıp aşağı tuşla da azalttığımızı görebilirsiniz. Aynı şekilde yıldız aracını kullanırken de yukarı ve aşağı tuşlarıyla yıldızımızın kaç ucunun bulunacağını, kontrol tuşuyla ise bu uçların ne kadar sivri olacağını ayarlayabiliriz. Bu şekilde basit çizim aletleriyle birbirinden farklı şekilleri kolayca ortaya çıkarabiliriz.